Mavi mi kırmızı mı?
Kırmızı.
Mavi ya da kırmızı.
Mavi.
Her maviye dokunduğunda sesin değişiyor.
Ne? Bugün maviye dokunamayacak mıyım?
Abi Jeraz'dan pörüşüm yakala ve ne kadar güzel olduğuna bak.
Bu ne? Teşekkür ederim Hasan.
Sesine ne oldu? Mahmut Dede gibi konuşuyorsun.
Mahmut Dede mi? Arkadaşlar sesim gerçekten değiştiyse like atar mısınız?
Haberleri duydun mu?
Ne haberi ya?
Sesinde bir gariplik var.
Sen sadece haberi söyle.
Kötü adamın motoru var. Çekilin yoldan.
Çok kötüsün.
Senin sesin değişiyor gibi.
Mavi motorla bana niye çarpıyorsun? Hey, burada ne oluyor? Tatlı kız ben sen oldum. Neden taklidim yapıyorsun? Kes şunu Samet. Benim suçum değil. Kötü adam mavi motorla çarptı. Ne yapayım? Umurumda değil. Çekil şimdi önümden.
Olamaz. Bu sesle nasıl 5 milyon abone olacağım?
Çocuk sesiyle kimse sana abone olmaz. <laughs>
Dikkat et Samet Parlak. Arkanda kocaman bir Warden var.
Olamaz. Onda mavi renk var. Eğer bana dokunursa sesim yine değişecek.
Hadi benim evime gidelim. Orada saklanabiliriz.
Bekle. Neden burada değerler mavi?
Olamaz. Bunu unuttum.
Sesimi duyamıyorum. Arkadaşlar sesim normale döndü mü? Lütfen yoruma yazın.